Keloğlan Masalları tire tire Keloğlan ve Köpeği Masalı. Keloğlan Masalları büyüktür büyüktür Keloğlan ve Köpeği Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Keloğlan varmış. Bizim Keloğlan bir gün gazete okurken gözüne bir haber ilişmiş. Haberde, yarın bedava evcil köpek veriliyor yazıyormuş. Keloğlan gitmek istemiş. Anasına haberi göstermiş. Anası ne yapacağına keleş oğlan deyip geçmiş ama Keloğlan bu cümleye aldırmamış. Kendi kendine bir evden çıkma planı hazırlamış. Annesi ertesi gün komşularına güne gidecekmiş. Keloğlan da o sırada evden çıkıp köpek dağıtımına gidecekti. Yatma saati gelip geçiyordu. Anası hadi Keloğlum uykuya dedi. Hep beraber uyudular. Ertesi gün oldu çattı. Annesi sabah komşularına gitti. Keloğlan da annesinin arkasından hemen köpek dağıtımına gitti. Gittiğinde köpekler verilmeye başlanmıştı. Keloğlan da hemen sıraya geçti. Sıra baya bir uzundu. Sıra Keloğlan'a geldi, ona hangi cins köpeği istersin diye sordular. Keloğlan Alman kurdu isterim dedi. Keloğlan'a hemen siyah renkte gözleri beyaz bir Alman kurdu verdiler. Keloğlan teşekkür edip eve döndü. Eve döndüğünde annesi evdeydi. Keloğlan annesinin yanına gitti. Annesi Keloğlan'ın elindeki köpeği görünce çok korku. Bu köpeğin burada ne işi var dedi. Keloğlan olup biteni annesine anlattı. Günler geçti, annesi köpeğe alışmıştı. Annesi ve Keloğlan köpeğe Yaman adını verdiler. Bir gün eve hırsız girerse Yaman bizi kurtaracak dedi ve o dediğiyle olmuştu. Bir gün evlerine hırsız girmişti ve Yaman o hırsızı yakalamıştı. Sabah uyandıklarında bahçede yerde yaralı bir adam gördüler, yanında da bir çuval vardı. Çuvalın içinde Keloğlan'ın ve anasının bütün özel eşyaları vardı. Keloğlan onun bir hırsız olduğunu hemen anladı. Yaman'ın yanına gidip onu öpüp teşekkür etti. Anası Keloğlan'a iyi ki Yaman'ı aldın Keloğlum dedi. O günden itibaren mutlu mesut yaşadılar.